Merhaba Hardware Plus izleyicileri, Samsung MENA Forum iki bin on altıdayız, Lizbon'dayız, Portekiz'in başkenti ve burada bir sürü aslında televizyonlar var, değişik özelliklere sahip. Bu televizyonların özelliklerini ve bize yeni getirdiği yeni teknolojileri Samsung'dan önemli bir yetkiliye soracağız. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Erkan Yıldırım, T V Pazarlama Müdürü.
Ee, burada Samsung'un güzel televizyonları var. Bu televizyonlar arasında iki tane özellik öne çıkıyor. Ee, sizin S U H D T V e, setleriniz aslında yenilendi. Yeni cihazlar karşımızda. Ama burada iki tane özellik var benim size sormak istediğim. Çünkü bu biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Biz yetkili bir ağızdan dinleyelim istiyoruz bunu. Quantum Dot Display diye bir teknoloji var. Quantum Dot Display Samsung televizyonlarda görmeye başladık. Ne, nedir, neye yarar?
Şimdi Quantum Dot ekran, yani Samsung terminolojisinde S U H D televizyonlar iki bin on beş yılıyla beraber pazarda bulunmakta. Bu sene S U H D yeniden lansmanını yapıyoruz. iki bin on altı, e, model S U H D televizyonları pazara sunuyoruz. Bu Quantum Dot ekran teknolojisi nedir dediğimiz zaman aslında temeldeki teknik detayları bir tarafa bırakarak tüketiciye çok daha kaliteli, daha canlı renkler üreten bir panel teknolojisi olduğunu söyleyebilirim. Yani tüketici evinde daha hayata, hayatın renklerine daha yakın bir görüntü kalitesi sahip oluyor. Bunu yaparken nasıl yapıyor? Aslında kullanmış olduğu panel teknolojisi ve yazılımsal desteklerle bunu yapıyor. Bunu yaptığı noktada Quantum Dot, e, nanokristal aydınlatma teknolojisi kullanıyor. Aslında
Yani çok daha granülize, çok daha ayrıntılı bir...
kesinlikle öyle. Çünkü standart L E D aydınlatma teknolojisi, teknolojisinden daha farklı bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Hem filtrasyonda hem de aydınlatma noktasında daha farklı.
Hı hı.
Bu da aslında daha derin renkler üretebilme kabiliyeti sağlıyor. Samsung bu noktada nerede? Samsung'un on bitlik panelleri şu anda bir milyar renk üretebiliyor.
on bit çarpı üç kanal dediğimiz zaman zaten matematiği yapınca karşımıza, değil mi?
Evet. Bu da, bu da zaten standart bir televizyon altmış dört katı daha fazla renk üretebiliyor diyebiliriz.
Hı hı.
Aslında bu ya tüketici bana ne kadar renk diyebilir ama tüketici bu kadar renkle televizyonda çok daha canlı ve çok daha doğal renkler alabiliyor. Televizyonda gördüğü örneğin bir nesnenin gerçek rengine en yakın halde televizyonda görebiliyor. S U H D tüketici temelde aslında bu faydayı sağlıyor.
Peki şimdi bir de e, aslında bu senede en çok konuşacağımız televizyon teknolojisi e, yeni standartları belirlenmeye çalışılan H D R T V'ler.
Doğru.
H D R T V'ler bize şu anda arka tarafta demosu da dönüyor. Bu güzel bir <laughs> denk geldi. Mesela H D R bin yazıyor. H D R T V daha canlı renkler sunuyor ama bunu nasıl yapıyor?
Şimdi H D R aslında fotoğrafçılıkla ilgilenen insanların çok iyi bildiği bir şey. High Dynamic Range demek. Bunu yaparken de aslında en parlak beyazla en koyu siyah arasındaki açıklığı genişletiyor. Bununla ilgili olarak farklı enstitülerin yaptığı farklı araştırmalar var. Ama aslında geldiğimiz noktada tüketicinin daha fazla görüntü kalitesinden keyif alması sağlamak için H D R değerinin yükselmesi lazım. Şimdi H D R noktasına geldiğimizde bu sene bizim bütün S U H D televizyonlarımız bin nit panele sahip. Peki bin nit panel nedir? Neden bin?
Normalde ne kadardı mesela? üç yüz falandı. iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli.
Aynen, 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 aynen.
Çok ise dört yüz görüyorduk.
Normalde standart konvansiyonel bir L E D T V iki yüz üç yüz civarında, O L E D'ler ise dört yüz civarında olduğunu söyleyebilirim. Bu da aslında dört katı veya üç katı daha fazla parlaklık genişliği sağlıyor.
Hı hı.
Aslında yapılan araştırmalar şunu söyler. Biz dört K'ya geçtiğimiz zaman pikselleri arttırdık.
Tüketiciye daha fazla piksel verdik ve bu pikselle beraber görüntü kalitesi arttı. Ama gerçek anlamda devrim, devrim tam anlamıyla H D R'la tamamlanacak. Çünkü H D R bu sefer koymuş olduğumuz o fazla piksellerin niteliğini değiştiriyor. Çünkü pikseller o aydınlatma, e, kabiliyetlerinin genişlediği noktada çok daha doğru aydınlatma, e, değerleri verebilecek ve aslında koyduğumuz pikseller bu sefer nitelikli hareket etmeye başlayacak. Bu da aslında Ultra H D dört K'nın gerçek anlamda devrimini tamamlayacak. Bu noktada bizim sunmuş olduğumuz on bit Quantum Dot paneller ve bin nit H D R değerleri şu anda pazarda eşsiz. Ve bu noktada görüntü kalitesinde çok farklı bir noktada olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz.
Peki özellikle H D R tarafında üç D mesela biraz başarısız bir operasyon oldu. Çünkü üç D mesela benim gibi gözlük kullanan insanlar için tam bir sıkıntı. Yapacak, ona yapacak çok bir şey yok. Ee, işte içerik konusu sıkıntılıydı. İşte scale up'lar veya t-, yazılımsal üç D'ler bayağı bir sorunu yaşadı. H D R için özel içeriğe ihtiyacımız olacak mı?
Tabii olacak. Ya aslında üç D bir fiyasko oldu. E, üç D neden fiyasko oldu dersek aslında tüketicinin deneyiminin yeteri kadar konforlu olmamasından oldu.
Hı hı.
Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve o yüzden üç, üç, üç boyutla ilgili bir talep yok. üç boyutla ilgili artık bir tedarik de yok. Çünkü artık Hollywood stüdyoları dahi bir tedarik yapmıyor. Şimdi aynı noktada Hollywood stüdyolarına geri dönelim. H D R noktasında hiç de öyle kolay vazgeçmiyorlar. H D R'da inanılmaz yatırım yapıyorlar. Çünkü sunmuş oldukları içeriğin kalitesini arttırmak için H D R gerçekten bir numaralı çözüm. Ve bu noktada da içerik ortaklarının sunmuş olduğu içeriğin H D R özelliğe sahip. Televizyonları da bunu almaya özel, sahip, bunu almaya muktedir olması gerekiyor. O yüzden biz zaten H D R özelliğin televizyonlara çok önemli olduğunu söylüyoruz. Ve bu aslında çok uzak bir gelecekte olan bir şey de değil. Şu anda dört K yayınlar yaygınlaşıyor ve H D R özelliğe sahip içerikler de çok hızlı bir şekilde hayatımıza girecek.
O zaman sabırsızlıkla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.